Peppa, Ümit nerede kaldı? Evet, bizi bugün parka götürmeye söz vermişti.
Geldim çocuklar, geldim. Dışarıda yağmur var. O yüzden de trafik çok tıkalıydı. Geç kaldım, kusura bakmayın.
Yağmur mu? E hani parka gidecektik?
Üzgünüm çocuklar. Bayağı yağmur yağıyor. Bu havada nasıl gidelim parka?
Ama oyun oynayacaktık. Evet, çok eğlenecektik.
Peppa, George, hiç ağlamanıza gerek yok. Ben size zaten dün söz verdiğimi hiç unutur muyum? E dışarı çıkamıyorsak evde bir şeyler oynarız. Bakın. Bende ne var?
Ha? Bu ne böyle? Nasıl oynanıyor bu?
Çocuklar size hemen gösteriyorum. Bakın burada hem renkli toplar var hem de böyle bu şekilde renkli sepetler var. Sepetleri tutacak olan ayakları bu şekilde artı gibi birbirine takıyorum ve renkli sepetleri yerleştiriyorum. Hadi çocuklar yardım edin bana.
Tamam, ben yeşil sepeti takıyorum. Ben de mor sepeti.
Evet, sepetler takıldı. Şimdi de bakın burada da rengarenk toplar var. Her sepetin kendi rengindeki topu içine atabilirsem, mesela ben şu anda kırmızıyı deniyorum. İlk atışım başarısız. Bir atışım daha var, onu yapalım. <laughs> Ben elendim <laughs> çünkü sepete topu sokamadım.
<laughs> Atamadı. <laughs> Ben pembe topları atacağım. Atıyorum. Ah, olmadı. Bir daha. Ah, olmadı. <laughs> Peppa da atamadı.
E tamam George, kalk da seni görelim.
Tamam. Ben şimdi mor topları atacağım. Hı?
Vay, en uzaktaki sepet ha?
Evet, bak şimdi. O. Aa.
<laughs> Kimse atamadı. O zaman sıra tekrar bana geldi. Ben bu sefer yeşil sepete yeşil topları atmayı deneyeceğim. Hadi bakalım. Hadi. Nişan al. Ateş. Oh, kenarından. Hadi bir daha. Hop. Ama.
Şimdi de sıra bende. Ben kırmızı topları atacağım. <laughs>
Vay Peppa. İki de iki yaptın. Bravo. Bence bu oyunun kazananı kesinlikle sensin.
Ben de atarım. Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam George. Oynamaya devam edin o zaman siz. Ben de size güzel atıştırmalık bir şeyler hazırlayayım. <laughs> Hoşçakalın.